Radyo, Sky Radyo İzmir, alo, <laughs> gölge, gölgecim. Bak dikkat ettin mi artık sana gölge adam demiyorum. Ne bileyim canım, ben arıza adam arıza adam diye yatır ekibi bayağı bir büyüttünüz, bir şeyler yaptınız. Ne bileyim ben anlamıyorum ki. Sizinki de benimki gibi home office mi, normal ofis mi, ne bileyim, sponsor mu sponsor güzel, işleriniz güzel gidiyor. Çok seviniyorum, çok seviniyorum. Siz işlerinizi güzel yapın ki bize de güzellikler düşsün, değil mi? Bak ben de mesela konuk olacağım. Ne olacak? Geçireceğim kulaklığı kafama. Her türlü konuğunuz olacağım kardeşim. Ben de zevkimi çıkaracağım. Ne güzel. Hani bir bok da kazanmıyor olsak da kardeşim en azından hani eminim ki avrat çalışanlarınız ben canlı yayında sizlerle söyleşirken görmesem de ruhen bilmem için, hissedebilmem için, motive olabilmem için en seksi naylon çoraplarını eminim baldırlarına giyeceklerdir. Yani lütfen lütfen. Orada kaç tane bayan çalışanınız var bilmiyorum da yani onlar lütfen biraz kendilerine o gün için en azından benim adıma biraz daha özen göstersinler gölgeciğim. Ha bak gölge adam yok. <laughs> Gölge adam yok, gölge var. Kardeşim şimdi tamam, sen gene çok güzel pasajları kesip biçmişsin. Güzel böyle klip gibi bir şey yapmışsın. Yine görünmüyor tabii. Radyocu adam görüntülü şey mi yapar canım? Allah Allah, artist biziz lan. <laughs> Şaka lan, sen de en az benim kadar artistsin lan. Ben hala senin gibi bir şarapçı rolü yapamıyorum lan. <laughs> Tazecik dur bir taksicik dur biz bir gidelim, aman ha, yollukları da aldık. Sky Radyo ne zaman yapacağız? Şimdi biz 4 gün oldu galiba. Siz ilan ettiniz güzel bir kayıtla. Evet, ses kayıtlı bir sunumla duyurdunuz. Evet güzel, bir daha konuk olacağımı duyurdunuz da. Şimdi ben rahat adamım kardeşim. Beni biraz bir arayın, tehdit edin, rahatsız edin. Yoksa bu bana kalırsa var ya, biz ilanı yaparız, 3 ay sonra ben sizin radyoya konuk olurum. <laughs> Ey Allah. Gölge seni gerçekten çok seviyorum ya. Vallahi alem adamsın ya. Yalnız bir şey rica edeceğim. Bak bu seferki konukluk baştan sona ne olur kaydedilsin. Kaydedilsin çünkü lan düşünsene. Zaten bu işi ben hakikaten şeyimin keyfine yapıyorum. Hala bir sektörleşemedim. Hala bir somut işe çeviremedim. Hiçbir yerime para girmiyor kardeşim. Aynen ben kendi mesleğimle ekmek yiyorum. En azından kaydet kalsın da hani seninle birlikte söyleşimizin namı yürüsün kardeşim. Belki sen kazanıyorsundur. Allah şansını bol etsin. Allah kazancını bol etsin. Ben daha kazanamıyorum kardeşim. Onun için zaten daha hırslı işler çıkıyor. Onun için beni ayarsız gençler seviyor. Genç kardeşlerim benlere atlıyorlar. Söyleyemediklerini söylediğimi söylüyorlar. Çünkü niye? Ben bir çilekeşim kardeşim. Ben anadan doğma çilekeşim. <laughs> <laughs> Hadi öptüm. Sky Radyo seni öptüm. İzmir seni öptüm. Gölge seni öptüm. Neslihan seni de öptüm canım yanağından. Allah Allah, ama gölgeyi gıgısından öptüm. <laughs> Hadi bakalım. Fena yalnız hakikaten ha bu sefer. Yani küfür etmeyeceğim o yayında ama hakikaten bayağı bir arkalı önlü yapacağız kardeşim, öptüm. <laughs>